Merhabalar. Bu videoda size koronavirüs salgını nedeniyle vergi beyannamelerinde ve ödemelerinde, aynı zamanda vergi beyannamelerinin ve ödemelerin dışında diğer başka beyannamelerde yapılan ertelemelerle ilgili bilgiler vermeye çalışacağız. Öncelikle Türkiye'de milyonlarca vergi mükellefini etkileyen beyanname ve ödeme ertelemelerinin yasal dayanaklarına göz atalım. Bunlar şimdilik 3 tane. Bunlardan bir tanesi 23 Mart tarihli Vergi Usul Kanunu'nun sirküleri. Bir diğeri Vergi Usul Kanunu'nun genel tebliği. Tebliğin numarası 518, tarihi de 24 Mart, bir gün sonra yayınlandı. Mükerrer Resmi Gazete'de yayınlandı. Sonuncusu ise Muhtasar ve Prim Hizmet Beyannamesi'ne ilişkin tebliğ. Bu da 4 Nisan'da yayınlandı. Muhtasar beyannameleri eğer bir erteleme olmasaydı 1 Nisan itibariyle başlayacaktı. Başlıklarını saydığımız ertelemelerin detaylarına bakalım. Bunlardan ilki 2020 Şubat ayına ait KDV, BABS ve 31 Mart 2020 tarihine kadar verilmesi gereken elektronik defterlerle ilgili olan erteleme. Bu kapsamda yapılan erteleme öncelikle 2020 Şubat ayına ait katma değer vergisi beyannamesinin tüm vergi mükelleflerini kapsayacak şekilde yapılması şeklinde oldu. Mevcutta 2020 Şubat ayına ait katma değer vergisi beyannamesinin vadesi, yani ödeme vadesi 2020 Mart ayıydı. Yeni vadesi 24 Nisan 2020 olarak belirlendi. Bir önceki bölümde belirttiğimiz gibi de ertelenen beyannameler katma değer vergisi beyannamesi tüm mükellefler için ve 2020 Şubat ayına ait olanlar, BABS beyannameleri ve defterlerini elektronik ortamda gönderenler varsa onların defterlerinin gönderilme tarihi ertelendi. Ödemelerde ise bu tüm mükellefleri kapsayan erteleme sadece katma değer vergisinde yapıldı. O da 26 Mart 2020 tarihinde yapılması gereken katma değer vergisi ödemeleri tüm mükellefler için 24 Nisan 2020 tarihine ertelendi.
Katma değer vergisi dışındaki BABS beyannamesinin bildirimi ise ya da BABS formu da diyebiliriz. Şubat ayına ait olup 31 Mart'a kadar verilmesi gereken BABS beyannameleri de bir ay sonraya 30 Nisan 2020 tarihine ertelendi. Yine 31 Mart 2020 sonuna kadar oluşturulması ve Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderilip beratlarının alınması ile ilgili elektronik defterlerin, e-defterlerin yüklenme süreleri de bir ay uzatıldı. Yeni tarih 30 Nisan 2020 olarak açıklandı. Vergi Usul Kanunu sirküleriyle 23 Mart tarihli yapılan ertelemeler bu kadardı. Muhtasar beyannamede ya da gelir stopaj beyannamesinde ve sosyal sigortalar primi ödemesinde veya beyannamesinin verilmesinde bir erteleme yapılmadı. Ne kadar mükellefi ilgilendiriyor? Ona bir bakarsak, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın verilerine göre 2020 Şubat sonu itibariyle Türkiye'de faal olan KDV mükellefi 2.773.799. Faal olan gelir stopajı mükellefi yine 2020 Şubat sonu itibariyle Türkiye genelinde 2.945.256 olarak görünüyor. 23 Mart tarihli Vergi Usul Kanunu sirküleriyle bütün mükellefler için yapılan ve biraz önce saydığımız ertelemelerden hemen sonra, bir gün sonra 24 Mart 2020 tarihinde bir tebliğ yayınlandı. Vergi Usul Kanunu'nun 518 numaralı tebliği. Bunda da bazı mükellefler için 2020 Mart, Nisan ve Mayıs dönemine ait katma değer vergisi, muhtasar ve prim hizmet beyannamesi ya da gelir stopaj beyannamesi, BABS beyannameleri ve elektronik defterlerle ilgili erteleme yapıldı. 518 numaralı Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ ile yapılan ertelemeler 2020 Mart, Nisan ve Mayıs dönemine ait katma değer vergisi, muhtasar ve prim hizmet beyannamesi, BABS beyannameleri ve e-defterlerin gönderim süreleri olarak oluştu. Bu 2020 Mart, Nisan ve Mayıs dönemine ait olanların bilindiği gibi ödemeleri normal vadesi bir sonraki ay, yani Mart'ın 2020 Nisan, Nisan'ın Mayıs, Mayıs'ın da Haziran ayındaydı. Bunlar da 6'şar ay boyunca ertelendi. Malum BABS beyannameleri ve e-defterler, istatistiki bilgiler, ötekisi de yasal defterlerdir. Burada ödemesi çıkan KDV ile muhtasar beyannamesidir.
Bunların da yeni vadeleri 2020 Mart'a ait olup Nisan'da ödenmesi gereken KDV muhtasarların yeni vadesi Ekim, sırasıyla Kasım ve Aralık olarak açıklandı. Belirttiğimiz gibi 518 numaralı tebliğ ile yapılan erteleme tüm mükellefleri kapsamıyor. Kimleri kapsıyor peki? Öncelikle bütün vergi mükelleflerini değil ama gelir vergisi mükellefi olanların tamamını kapsıyor. Yani ticari, zirai ve mesleki kazanç yönünden gelir vergisi mükellefiyseniz bu ertelemeler sizi kapsıyor. 2020 ne kadar kişiyi kapsıyor onu anlatalım. 2020 Şubat sonu itibariyle Türkiye'de faal olan gelir vergisi mükellefinin sayısı yaklaşık 2 milyon civarında. Tam sayı 1 milyon 973 bin 364. 2019 Şubat'ında, yani bir önceki yıl 1 milyon 910 bin civarındaydı. 2018 Şubat'ta 1.882 108, 2017 Şubat'ta ise 1 milyon 819 bin 742 idi. Parantez içerisinde gösterilen sayılar bir önceki yıla göre mükellef sayısındaki artışı ifade ediyor. Örneğin 2020 Şubat sonu itibariyle faal olan gelir vergisi mükelleflerinin sayısında 2019 Şubat'a göre 62.664 kadar artış olmuş. Gelir vergisi mükelleflerinin tamamı erteleme kapsamındayken kurumlar vergisi mükelleflerinin sadece 518 numaralı tebliğin 3. maddesinde belirtilenleri bu kapsama alındı. Bunlar örneğin AVM'ler, sağlık sektörü, madencilik, taş ocaklığı, lojistik ve ulaşım, sinema, tiyatro gibi alanlar. Bunlara bu tebliğin 3. maddesinden ulaşıp bakabilirsiniz. Bunun yanında da ana faaliyet konusu İçişleri Bakanlığı'nca alınan tedbirler kapsamında ana faaliyet alanı itibariyle durdurulan bazı sektörler var. Bunlar da bu erteleme dahilinde. Kimler onlar? Burada belirttik. İşte yüzme havuzu, hamam, kaplıca, spor, oyun ve düğün salonu gibi yerler de aynı zamanda bu tebliğde sayılmamakla birlikte aynı zamanda erteleme kapsamına alındı. Vergi İdaresi erteleme kapsamına mükelleflerin girip girmediklerini sorgulayabilecekleri bir alan oluşturdu. Mükellefler internet vergi dairesi şifreleriyle birlikte Gelir Dairesi Başkanlığı sitesine girip buradan kapsamda olup olmadıklarını kolayca sorgulayabilirler. Bunun yapılmasında fayda var. Çünkü tebliğdeki başlıklara girmiyor gibi görünenlerin erteleme kapsamında oldukları veya giriyor gibi görünenlerin erteleme kapsamında olmadıkları ile ilgili sorgulamanın yapılmasında fayda var.
Ertelenen vergi beyannamelerinin verilme ve ödeme süreleriyle ilgili detayları inceleyelim. Öncelikle 27 Nisan 2020 tarihine kadar verilmesi gereken Mart ayına ait muhtasar ve KDV beyannameleriyle 30 Nisan'a kadar verilmesi gereken BABS bildirimleri ve bu tarihe kadar oluşturulması gereken elektronik defterlerin verilme tarihleri 27 Temmuz 2020'ye ertelendi. Yani beyannamelerin verilme tarihi 27 Temmuz'a ertelendi. Ancak bunlar üzerinden tahakkuk edecek olan vergilerin, damga vergileri de dahil ödeme süreleri 27 Ekim'e ertelendi. Hemen peşi sıra 27 Mayıs 2020 tarihine kadar verilmesi gereken muhtasar ve KDV beyannameleri ile 1 Haziran 2020 tarihine kadar verilmesi gereken BABS bildirimleriyle gönderilmesi gereken e-defterler de yine 27 Temmuz'a ertelendi. Bunların ödemeleri ise 27 Kasım 2020 Cuma'ya ertelendi. Üçüncü olarak 2020 Mayıs ayına ait olup 26 Haziran'a kadar verilmesi gereken muhtasar ve KDV beyannameleri ile 30 Haziran 2020 tarihine kadar verilmesi gereken BABS bildirimleri ve e-defterler 27 Temmuz'a ertelendi. Bunların ödemesi ise 28 Aralık 2020'ye ertelendi. Görüleceği üzere bütün beyannamelerin verilme tarihleri 27 Temmuz, ödeme tarihleri ise her bir ayı takip eden 6'şar ay diyebiliriz şeklinde uzatıldı. Bu tabloda da yukarıda açıkladıklarımızı tablo şeklinde görebilirsiniz. 3 aya ait ödenmesi gereken vergilerin beyannamelerin 27 Temmuz'a, ödemelerin ise vade tarihinden itibaren 6'şar ay süreyle uzatılmasına ilişkin ve yeni tarihlere ilişkin tabloyu inceleyebilirsiniz. Ertelemedeki bir diğer kriter 65 yaş ve üstünde olanlarla kronik rahatsızlığı olanlarla ilgili. Bu kapsamda da kişinin, mükellefin 65 yaşın üstünde olması veya kronik bir rahatsızlığı bulunması nedeniyle sokağa çıkma yasağına giriyorsa, o kapsamdaysa bu mükellefler, vergi mükellefleriyle bunların aracılık ve sorumluluk sözleşmesiyle muhasebe işlemi yapan vergi beyannamelerini düzenleyen serbest muhasebeci mali müşavirler, beyanname bildirimleri meslek mensuplarınca verilenler 22 Mart 2020 ile sokağa çıkma yasağının sona ereceği tarih henüz belli değil. Bu tarih dahil arasında mücbir sebep kapsamına alındılar.
Bu mücbir sebep kapsamında da bu döneme ilişkin verilmeyen beyanname ve bildirimler, bunların ve verilme süreleri ve bunlara istinaden ödenmesi gereken vergilerin son günü, sokağa çıkma yasağının sona ereceği günü takip eden 15. günün sonuna kadar uzatıldı. Şu anda sokağa çıkma yasağı bitirilmesi ilan edilmediği için bu beklenecek. Bittiği tarihten itibaren 15 gün sayılacak ve o tarih arasında da bu verilmeyen beyannamelerin ve ödemelerin yapılması gerekiyor. Vergi mükellefi veya meslek mensubu hali hazırda 65 yaş üstündeyse vergi idaresine herhangi bir başvuru yapmasına gerek yok. Vergi dairesinin kayıtlarından, doğum tarihlerinden bunlar otomatik olarak tespit edilecek. Vergi idaresi 65 yaş üstü olup olmadığını kendi sistemlerinden kontrol edebilecek. Bunun için herhangi bir şekilde fiziki veya internet üzerinden bir başvuru yapılmasına, dilekçe verilmesine gerek yok. Peki kronik rahatsızlık hali olanlar ne yapacak? Onlar da bunu kanıtlayacakları belgeleri mutlaka tutuyor olmaları lazım kendilerinde. Fakat öncelikli olarak bunların vergi idaresinde süre uzatımı için kronik rahatsızlığı olduğunu belirten bir beyanını internet vergi dairesi üzerinden, her mükellefin şifresi var, onun üzerinden bir yazılı başvuru yapılması gerekiyor. Bundan sonra herhangi bir tespit yapılmayacak ve bu beyannameler ertelenmiş sayılacak. Fakat bu sokağa çıkma yasağının sona ereceği günü takip eden 30 gün içerisinde bunu kanıtlayan belgelerini kendi bağlı oldukları vergi dairelerine ibraz etmeleri gerekiyor. Buradaki erteleme ise henüz tüm Türkiye çapında yürürlüğe girmemiş olan ve birleştirilmiş muhtasar ve SGK prim beyannamesi diye adlandırılan beyannamenin tüm Türkiye genelinde yürürlüğe girmesinin ertelenmesi. Daha önceden mevcut duruma göre 1 Nisan 2020'de tüm Türkiye'yi kapsayacak şekilde yürürlüğe gireceği açıklanan Birleştirilmiş Muhtasar SGK beyannamesinin süresi 1 Temmuz 2020 olarak değiştirildi. Yani mevcuttaki vergi beyannameleri, muhtasar vergi beyannameleri yine vergi dairesine, SGK bildirimleri ise SGK'ya verilmeye devam edecek. Hali hazırda pilot olarak uygulamaya geçmiş olan iller devam ediyor olacak. Bu karar da 4 Nisan 2020 tarihli resmi gazetede yayınlandı.
Daha önce muhtasar ve SGK beyannamesi, birleştirilmiş beyanname pilot olarak bazı illerde uygulanıyordu. Bunlarda herhangi bir erteleme yok. Bir önceki bölümlerdeki açıklamalar tabii saklı kalmak koşuluyla. Kimlerdi bunlar? Kırşehir, Amasya, Bartın, Çankırı, Konya, Eskişehir ve Bursa illeriyle merkez ve ilçelerinde bulunan mükellefler ve işverenler hali hazırda uyguluyorlar. Bunlardan gelir vergisi mükellefi olanlar erteleme kapsamında, diğerlerinde de mücbir sebep hali sayılanlar erteleme kapsamında. Bu dönemde yapılan bir başka erteleme daha önceki bir tarihte yapıldı. 17 Mart 2020 tarihli ve 125 sıra numaralı Vergi Usulü Kanunu sirküleri ile normalde 31 Mart 2020 tarihine kadar verilmesi gereken ve 2019 yılına ait olan gelir vergisi beyannamelerinin hem verilme süreleri hem de ödeme süreleri 30 Nisan 2020 tarihine kadar ertelendi. Bu erteleme kira gelir beyannamesi verenler, menkul sermaye geliri elde edenler, ticari, zirai ve serbest meslek mükelleflerinin tamamını kapsıyor. Vergi idaresinin yaptığı bir başka duyuru, uyarı, dilekçelerin vergi dairesine gelinmeden şifrelerle, çünkü her mükellefin e-tebligat ve e-vergi dairesi şifreleri var. Bunlar üzerinden başvuru yapılabilmesi. Uzun süredir birçok işlem vergi dairesine gidilmeden internet vergi dairesi üzerinden yapılabiliyordu. Bu çerçevede işe başlama, işi bırakma, şube açılışları, kapanışları, vergi dairesi borcu yoktur yazısı, mükellefiyet durum yazıları, tecil erteleme başvuruları, uzlaşma talepleri ve bunun gibi bütün dilekçeler, tüm dilekçeler elektronik ortamda şifrelerle, mükelleflerin şifreleriyle İnternet Vergi Dairesi'nin web sitesinden veya mobil uygulamasından gönderilebilir. Yine mevcut kapsamda vergi dairelerinden potansiyel vergi numarası almak isteyen yabancılar İnternet Vergi Dairesi üzerinden bu taleplerinde bulunabilecekler ve yaptıkları başvuru neticesinde internet üzerinden kendilerine tevsik edici belge, yani resmi belge internet üzerinden verilebilecek. Bu yüzden Türk vatandaşı olmayan kişiler potansiyel vergi numaraları almak için internet vergi dairesine gitmeyecekler. Buraya müracaat etmelerine gerek yok. Direkt internet vergi dairesi üzerinden bu taleplerde bulunabilirler.
Bir başka erteleme de GEKAP beyannamelerinde yapıldı. Yani geri kazanım katılım payı beyannamelerinde. Beyanname dönemleri 2020 yılında 6 aylık, 2021'den itibaren ise 3 aylık olarak değiştirildi. Fakat öncesinde Ocak ve Şubat 2020 için beyannamelerini aylık olarak vermiş olanlar 2020 yılının ilk 6 aylığını verirken Ocak ve Şubat aylarını düşerek beyan edecekler. Yeminli mali müşavirlik tasdik raporları da bazı raporlar için, daha doğrusu bazı tarihe kadar verilecek olan raporlar için ikişer ay ertelendi. Bu çerçevede 30 Haziran 2020 tarihine kadar verilmesi gereken beyannameler 2 ay süreyle uzatıldı. Fakat kendi ilgili mevzuatları uyarınca son verilme tarihi 30 Haziran 2020 tarihinden sonra olan raporlar için herhangi bir erteleme yapılmadı. Bu raporlar hangi tarihte verilmesi gerekiyorsa mevzuatları gereği o tarihlerde verilmeye devam edilecek. Bununla ilgili değişiklik de 26 Mart 2020 tarihli ve bir sıra numaralı SMM ve YMM kanunu sirküleriyle yapıldı. 1 Nisan 2020 tarihinde başlaması gereken, daha önce o şekilde tarihlenen konaklama vergisi de 1 Ocak 2021 tarihine ertelendi. Bu erteleme de 25 Mart 2020 tarihli 7226 yani 7226 sayılı bir nevi torba yasa diyebileceğimiz yasayla yapıldı. 1 Ocak 2020 tarihinden itibaren bazı vergi ödemeleri sadece kamu bankaları üzerinden yapılabiliyor. Bazı vergi ödemeleri ise yine internet vergi dairesi üzerinden diğer bankaların kredi kartlarıyla da yapılabiliyordu. Salgın nedeniyle kredi kartıyla yapılabilen ödemelerin türleri genişletildi. Bunlar şöyle: 50 bin liraya kadar olan borçların internet vergi dairesi üzerinden anlaşmalı bankaların kredi kartlarıyla ödenebilmesi imkanı getirildi. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sitesinde bu 19 banka belirtiliyor. 19 bankanın kredi kartıyla 50 bin liralık sınıra kadar internet vergi dairesi üzerinden girip burada yer alan, durdurup siz bakabilirsiniz bunlara, vergi ödemelerini kredi kartıyla da yapabilirsiniz.
31 Mart 2020 tarihli KDV sirküleri ile ihracatta tecil terkin işlemi yapanların tecil terkin kapsamında vermeleri gereken bildirimlerin süresi 3 ay uzatıldı. Bu kapsamda ihraç kayıtlı teslimin yapıldığı tarihi takip eden ayın başından itibaren başlayan bu 3 aylık sürenin sonu 1 Nisan 30 Haziran arasında bu tarihlerde dahil rastlayan mükellefler ek süre için vergi dairesine herhangi bir başvuru yapılmaksızın bu sürenin mücbir sebep kapsamında 3 ay daha uzatıldığı açıklandı. İhracat süresi bu belirtilen süreden önce dolmakla birlikte ihracatın gerçekleştirilmesi için ek süre talebine ilişkin 15 günlük başvuru süresi ise mevcut döneme rastlayan mükellefler aynı kapsamda değerlendirilecek. Alt tarafta sirkülerde de yazan bir örnekte görebilirsiniz. Bu içeriğin hazırlandığı 4 Nisan 2020 tarihi itibariyle yapılan, daha doğrusu duyurulan son erteleme 2020 Nisan sonuna kadar verilmesi gereken ve 2019 yılına ait olan dernek beyannamelerinin 1 Ağustos 2020 tarihine ertelenmesiyle ilgili. Bu da 3 Nisan tarihinde açıklandı. Daha doğrusu 3 Nisan 2020 tarihli İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün yazısıyla açıklandı. Dernekler Nisan sonuna kadar vermeleri gereken beyannamelerini 1 Ağustos 2020 tarihine kadar verebilecekler. Bunun dışında bu içeriğin hazırlandığı 4 Nisan tarihi itibariyle Ocak, Şubat, Mart aylarına ait olup normal dönemler için 17 Mayıs'a kadar verilmesi gereken geçici vergi beyannamesiyle 2019 yılına ait olup 30 Nisan tarihine kadar verilmesi gereken kurumlar vergisi beyannamelerinde ve bunlarla ilgili ödemelerde herhangi bir erteleme ilişkin bir açıklama yapılmadı. Bizler de herkes gibi ülkemizin ve tüm dünyanın bu zor günleri en az hasarla atlatmasını dileriz.